Allah'ın varlığının işaretlerinden biri de size kendinizden olan eşler yaratmasıdır. Siz onlara ısınır, onlarla huzura kavuşursunuz. Allah'ın verdiği duygular sayesinde birbirinizi sever ve korursunuz. Bunda düşünen insanlar için ibretler vardır.
Evlilik ayeti kerimede anlatıldığı üzere Allahu Teala'nın kadın ve erkeğe verdiği bu arzu ve isteğin tabii neticesidir. Evlilik ile neslin devamı sağlanacak, bunun neticesinde de Allah'a hakkıyla kul olan salih ve saliha müminler yetişecektir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Evleniniz, çoğalınız, zira ben kıyamet gününde ümmetimin çokluğu ile övüneceğim. Evlilikle kişinin dış ortamın kötü etkisinden kendisini koruması, gözünü haram bakışlardan muhafaza etmesi de kolaylaşır. Bu hadis-i şeriflerde şöyle anlatılır. İnsan evlendiği zaman imanının yarısını mükemmelleştirir. Diğer yarısı için de Allah'tan korksun. Ona karşı gelmekten sakınsın. Ey gençler topluluğu! İçinizden kimin evlenmeye gücü yeterse evlensin. Çünkü bu gözü haramdan koruyan, namuslu kalmaya yardımcı olan çaredir. Kimin de evlenmeye gücü yetmezse farz oruçlarından başka nafile oruca da sarılsın. Çünkü o oruç kendisinin şehvetine ve nefsine hakim olmasını sağlar. Bir Müslüman için dünya hayatı, ahiretteki ebedi mutluluğu kazanma yeridir. Dünya hayatında da kişi için en büyük nimetlerden birisi, dindar ve hayırlı bir kadınla evlenmektir. Bir hadisi şerifte şöyle buyrulur. Siz şükreden bir kalbe, zikreden bir dile ve mümin bir hanıma sahip olmaya bakın. Böyle bir hanım, ahireti kazanmanıza yardımcı olur. O halde eş seçiminde dikkat edilecek en önemli nokta, dini ve ahlaki olgunluktur. Dini ve ahlaki olgunluğun ehemmiyetini Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde belirtmektedir. Kadın dört sebepten biri için alınır. Malı, soyu, güzelliği ve dindarlığı. Sen diğerlerini geç, dindar olanı seç. Aksi halde sıkıntıya düşersin. Kadını sırf malı ve güzelliği için alan kimse, malından da güzelliğinden de mahrum olur, hayrını göremez. Dindarlığı için bir kadınla evlenen kimseye Allah Celle Celaluhu malı da güzelliği de nasip eder. Bunun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evlenecek kimselerin şöyle dua etmesini tavsiye etmiştir. Allah'ım, senden kadının hayırlı ve iyi ahlaklı olanını nasip etmeni dilerim.
Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri aile hayatı için şunları söylemektedir. Müslümanın aile hayatı cennet köşelerinden bir köşedir. Orada her şey helal, her şey tatlı ve her şey hoştur. Aile hayatını cennete çevirebilmek için Kur'an ve sünnete uygun hareket etmek ve aile hukukuna riayet etmek gerekmektedir. Çünkü erkeklerin kadınlar üzerinde hakları olduğu gibi kadınların da erkekler üzerinde hakları vardır. Peygamber Efendimiz ailede hayırlı erkek ve kadını şöyle tarif etmektedir. Müminlerin iman bakımından en olgunu ve en hayırlısı hanımına karşı en hayırlı olanıdır. Kadınların en hayırlısı odur ki kocası ona baktığı zaman mesrur olur. Bir şey söylendiğinde emrini yerine getirir. Namusunda ve malında kocasının hoşlanmayacağı bir harekette de bulunmaz. Kadınların haklarını yerine getirme hususunda Allah'tan korkunuz. Zira siz onları Allah'ın bir emaneti olarak aldınız. Ashab-ı kiramdan Haris radıyallahu anh'ın kızı Esma radıyallahu anha, gelin olup giderken annesinin ona yaptığı nasihat, cennet gibi bir aile yuvasının nasıl tesis edileceğini çok güzel anlatmaktadır. Kızım, evinden çıkıp başka bir eve, ülfet etmediğin bir kimseye gidiyorsun. Sen kocana yer ol ki o sana gök olsun. Sen ona hizmetçi ol ki o sana köle olsun. Kocana yumuşak davran. Öfkeli hallerinde sessizce yanından kayboluver. Öfkesi geçinceye kadar ona görünme. Ağzını ve kulağını muhafaza et. Kocan sana fena söylerse söylediklerini duyma. Sakın mukabelede bulunma. Ona karşı gelme. Daima senden güzel söz işitsin. Güler yüz görsün. Bu suretle sana iyi nazarla baksın. Ailede huzur, yemekte içmekte değil, huzur elhamdülillah diyebilmektedir. Karşılıklı anlayış, sabır ve kanaat ile çıkabilecek tüm problemlerin çözülmesi mümkündür. Bir hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Evlenin, boşanmayın. Zira boşanmadan dolayı arş-ı âlâ titrer.
Ey Rabbimiz! Bize zevcelerimizden ve nesillerimizden gözlerimizin bebeği olacak salih insanlar ihsan et. Bizi takva sahiplerine rehber kıl. Ey Rabbimiz! Bizi sana boyun eğenlerden kıl. Neslimizden sana itaat eden bir ümmet çıkar. Bize ibadet usullerimizi göster ve tövbelerimizi kabul et. Zira tövbeleri kabul eden, o çok merhametli olan ancak sensin.